Dolandırıcıların yeni yöntemi İşkur destekli evde iş imkanı, evde paketleme ilanları oldu. İşkur Ordu İl Müdürü İsa Kaymak vatandaşları tam bu noktada uyardı. Dolandırıcıların yeni yöntemi ifşa oldu. Bu kez İşkur'u kullandılar.
Genel Müdürlüğümüz sosyal medya hesaplarından da sık sık paylaştığı bir husus var. Bunu ifade etmek lazım. Öncelikle Türkiye İş Kurumu'na bağlı bütün il müdürlüklerinin, Türkiye İş Kurumu'nun kendisinin, hatta daha geniş verelim, Çalışma Bakanlığı'nın ücrete dayalı bir hizmet politikası yok. Dolayısıyla Türkiye İş Kurumu bütün hizmetleri vatandaşlara ücretsiz sunuyor. İster ayağına gitsin, ister vatandaş kuruma gelsin. Bütün hizmetlerimiz ücretsiz. Herhangi bir bedeli yok.
İşkur destekli evde iş imkanı, evde paketleme ilanlarıyla vatandaşları tuzağına düşürmeye çalışan dolandırıcılar ilk etapta işe başvuru yapacaklardan kapora adı altında para da talep ediyor.
Zaman zaman sosyal medyada işte İşkur destekli evde paketleme işi, İşkur destekli evinizde çalışabilirsiniz vesaire gibi isim kullanan sosyal medya hesapları var. Bunların takipçi sayıları oldukça da yüksek. Tabii burada dolandırılma ihtimalleri çok yüksek vatandaşlarımızın. Çünkü kapora adı altında sizden işte size bir ürün göndereceğiz. Siz bu ürünü şöyle işleyeceksiniz veya paket haline getireceksiniz veya ambalajlayacaksınız gibi çok çeşitli alternatifler olabilir. Şu ürünü şu hale getireceksiniz diye işlenmiş hale getirme olabilir. Tekstil ürünlerinde işte boncuk takacaksınız falan gibi veya arma takacaksınız gibi bir, çok şey olabilir. Bunun karşılığında size bir ürün göndereceğiz. Tabii biz kendimiz de garanti almak istiyoruz. Onun için bize bir kapora şu hesaba yatırın derler. Sonra o kişiye bir daha ulaşamaz vatandaşlarımız.
Yeni dolandırıcılık yöntemine dikkati çeken İşkur Ordu İl Müdürü İsa Kaymak, İşkur'un böyle ilanlarının olmadığını ve kurumun asla para talep etmediğinin altını çizdi.
İşkur evde paketleme işi gibi işlerle ilgili ilanları yok. Onu açıklıkla ifade edelim. Kurumumuza mutlaka Alo yüz yetmiş üzerinden veya doğrudan doğruya telefon hatlarımıza arayarak ulaşabilir vatandaşlarımız. Gelerek bilgi alabilirler. Hangi işler varsa bizim işlerimizin hepsi işkur nokta gov nokta tr diye Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü'nün web sayfasında var. Orada detaylı aramaya girdiklerinde de açık iş ilanlarını tamamen Türkiye genelinde de, il genelinde de, ilçe bazlı da arama imkanları var. Hangi işler açık, hangi işler açık. Üye olmak çok basit. Bir T C kimlik numarası ve bir telefonla e, vatandaşlarımız sitemize üye olup oradaki ilanların adreslerini, görüşülecek kişiyi bulabilirler. Bizden yardım talep ettiklerinde zaten onu zevkle yapmaya hazırız.